Bugün Ankara'dan kuzenim tekrar gelecek.
Şu gidip dükkanımı açayım.
Bari şeye sorayım. Ha? O neydi ya? Bir şey vurdu. Bir iskelet. Eyvah.
Şu kapıları da kapatmayı bir becersem artık ya. Sıkıldım. Rezil dükkanımı açayım.
Kaçayım biraz.
Olamaz Creeper.
Fakir. Hey. Dün dükkanını yapmaya yardım ettim ya.
Evet.
E işte bende birazcık eşya kalmış. Onları sana atayım.
Tamam.
Ve bugün e, seninle birlikte şey yapacağız. Yani senin restorantında yemek yiyeceğiz.
Kim kim?
Ben ve kuzenim. Al.
Size menüyü vereyim. Yemekleri seçin.
Tamam, ben şunları atayım sana. Şu kutuları da atayım, bende fazladanlar. Sen kullanırsın artık.
Tamam, şu e, menüye bakarsın. Hangi yemekleri hazırlayacağımı söyle.
Tamam. Tamam. Ben bakayım bir. Acaba kuzenim neler sever ya? Neyse, benim sevdiklerimden alayım. Sonra isterse bir şey alırız. Ee,
Şu halıyı uzatayım ya. Kısa olmuş.
tavuk al alırız, biftek alırız. Ve çorba. Hey!
Ben diyeyim.
Biz ne alacağımızı bulduk.
Ne alacaksınız?
Ee, çorba, biftek, tavuk.
E, tatlı içecek.
İçecek ne var içecek olarak?
Su.
Tamam, su da alalım. Ee, dört tane.
Kaçar tanesi? Dört su.
Evet.
Dört su, iki çorba, iki büftek ve başka?
Evet. Dört su, iki çorba, iki biftek, iki tavuk.
Bas, tatlı.
Pasta ve kurabiye.
Tamam. Bu zenginle aramız birazcık iyileşti sanki ya. Eskisi gibi bağırmıyor artık.
Bari birazcık elmas alayım da ödemeyi yaparım.
Şunları şuraya koyayım.
Bu kadar yeter herhalde. Sonuçta ben onun arkadaşıyım artık. Yarın sanırım sabah olunca gelir kuzenim.
Şu yemekleri hazırlayayım.
Bir balkona çıkayım ya. Vay be. Birazcık maddi açıdan çok zarar ettim ya. Çok az elmasım kaldı. Bir yerden bana elmas gelmesi lazım. Yani kuzenim belki getirir yanında ama.
Tık tık tık.
Gel. Ha? Merhaba.
Merhaba.
Ha? Eyvah.
Köfteyi hazırladık. İki de çorba alalım. İki tane de kurabiye.
Aa. Öldü sonunda. Hey, yarın çok güzel yemekler yiyeceğiz. Hadi gidip uyuyalım.
Bak sana ne getirdim.
Bunlar ne ya?
Kutu.
Oha. Vay canına. Çok teşekkür ederim.
Envanterimde daha var. İstersen vereyim.
Yok sağ ol, gerek yok. Uyuyalım şimdilik. Sen balkonda uyumak ister misin?
İsterim.
Ben de öyle. Çünkü so soğuka yaklaşıyoruz ama yani şey yapmamız lazım.
Şunları hazırladım.
Amma da uykum gelmiş.
Gidip bir uyuyayım artık, dükkanı kapatalım. Yarın da zenginler gelir.
Çok uykum geldi ya. Aa,
Şu kapatayım kapayım ve o.
uyuyayım. Mis gibi uyuyayım ya. Ha, yağmur yağmaya başlamış.
Gidip dükkanı açayım hemen. Müşteriler gelir.
İçeri gideyim. Hadi gel kuzen. Bugün gidip yemek yiyeceğiz.
Şu kapıyı, dükkanı açayım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Heh. Sonunda tam çıktık, sen de geldin. Yukarı mı çıkalım biz?
Evet. Nerede oturmak istersiniz?
İki kişilik masaya oturalım.
Şu içeride.
Heh, şurada mı diyeceğim de. Burada kişilik var. Oturdum. Ee, kaç elmas yapıyor istediklerimiz?
Bir dakika hesaplıyorum. Hemen bir dakika, bir dakika geliyorum.
Tamam.
Siz hesabı getirin. Kanka biliyor musun o kim? Yani kuzen.
Kim?
O bizim eski fakir var ya.
Hey.
Kendine restoran açtı.
Anladım. Ne güzelmiş.
Ben de ben de ona yardım ettim biraz.
Tekrar bakalım. Kurabiyenin bir tanesi kaç T L? otuz, altmış. Çorba da altmış, yüz yirmi, yüz otuz,
İnşallah getirdiğim para yeter ya.
Bende var.
yüz kırk,
Olsun, sen misafirsin.
yüz kırk.
Yok yok.
Bir tane pasta. Hadi bunlar da benden olsun. İlk müşteri olduğu için üç yüz elmas.
yüz yirmi sekiz elmas tek getirdim ya. İnşallah yeter.
Bende var.
Zengin, zengin.
Efendim.
üç yüz elmas tuttu.
Aa, ben sadece yüz yirmi sekiz elmas getirdim.
Ben veririm.
Hayır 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 hayır.
Ah.
Ben sonra sana veririm diyeceğim de. Verdi bile. üç altmış dörtlük elmas vereyim mi?
Evet, e, evet.
Tamam, bir dakika. Bir.
Normalde beş yüz elmas tutuyor ama ilk müşterimiz olduğunuz için indirim yaptım.
İki. Diğeri nerede? Bir tane bana atın.
Şu anlık bende iki yüz yirmi iki elmas var.
iki yüz yirmi iki.
Bir altmış dört tane daha atarsanız tamamdır.
Bana senin atmış olman lazımdı ama. Ver bakalım parayı. Hey kuzen.
Hı.
Bir altmış dörtlük elmas ver.
altmış dört elmas.
Buyurun.
Çok acıktım ya.
Kim vurdu ya?
Pardon, yanlışlıkla vurdum. Zengin, ben bir dakikaya geliyorum. Şuradan su alayım. Şu yemekleri size vereyim artık, siz başlayın.
Evet, ben ben de paranı vereyim sana. Çok acıkmışım ya.
Hangi, önce hangi yemeği istersiniz?
Ee, çorba alalım biz.
Evet.
Burası çorbanızı, siz de çorbanızı alın.
Oh. Oh. Tabakları alın.
Alayım şöyle ben. Tamamdır.
Tamam.
Ben doydum bile ya. Öğlen e, et yemeye geliriz.
Evet.
Su vereyim mi?
Sularımızı alalım biz. Ben aldım.
Ben de.
Yanımızda bulunsun. Hadi gidelim.
Yine bekleriz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Çok pahalı tuttu ya. Hadi gel evimize gidelim.
Buraya kurmam çok iyi oldu. Bir sürü elmas kazandım.
Şuradaki halıları kırayım bari. Balkona falan koyarım. Dün akşam birden üstümüze yağmur yağmaya başladı.
Evet.
Oh.
Şu sandığı alayım da restoranta götüreyim. Orada kazandığım paraları biriktiririm. Şu an artık çok zenginleştim. Ama restoranı yapmak için çok para harcadım. Eşyalar çok çok pahalıydı. Adamlar resmen beni kerizlemişti.
Evet, altı tane halı da benim odama.
Ama güzel oldu ya. Müşteri de geliyor. Şu sandığı şuraya koyayım da kazandığım paraları biriktiririm. Acaba zengin ve fakir yani diğer kuzeni ne zaman gelecek ya?
Acıktın mı?
Yo.
Şuraya koyar mısın halıyı?
Hı?
Şuraya halıyı koyar mısın?
Tamam.
Neyse şurada oturayım bakalım.
Şu.
Ya pencereden zengin ve fakir izleyeyim bakalım ne yapıyorlar.
Hadi gidip yemeğimizi yiyelim.
Zengin evinde iki tane kutu var. Acaba iki kutunun içinde ne var? Neyse beni görmediler.
Ah, buradaki çukuru kapatmamız lazım ya.
Zengin.
Ha, efendim.
Restoranta mı geliyorsunuz?
Evet.
Tamam buyurun.
Biz gene aynı masaya oturalım.
Dışarıda mı oturmak istersiniz?
Ee, evet.
Tamam. Şimdi ne yemek istersiniz?
Ee, ne yemek istersin? Ben bifte inek eti, yani biftek.
İnek eti. Evet.
Tamam buyurun.
Bana geldi.
Tatlı olarak da pasta vereyim mi?
Pastayı şimdi yemeyeceğiz.
Evet.
Tamam. Siz yemeğinizi halledin. Ben biraz dışarı çıkıp geliyorum.
Oh. Bir de su içeyim.
Ben yemeklerinizi size vereyim. Acıktığınız zaman yersiniz. Ben biraz dışarıda
Yok, biz de bitirdik zaten, gideceğiz şimdi.
kurabiyelerinizi, pastalarınızı, suylarınızı vereyim ben size.
Sularımızı aldık zaten.
Dört tane su işlemişsiniz ya.
He. Tamam, o zaman sen al suyunu.
Bir tane daha. Pasta falan da onları da vereceğim. Onları da evde yeriz.
Hadi görüşürüz. Bugün para kazanamadık. Neyse. Şimdi zengin evinde o kutuların içinde ne olduğunu bilmem lazım. Hadi şimdi bakalım zenginler ne yapıyor. İzleyeyim şunları şuradan.
Ben de eve gideyim.
Kuzen. Kuzen.
Geliyorum.
Acaba biz nasıl elmas bulabiliriz ya? Acaba bir madene mi gitsek? Ya böyle yere falan kazalım. Sende kazma varsa.
Var.
Tamam. Gel.
Gitmezse de yaparız. Nerede yapalım?
Hadi hadi. Şuradan yapalım. Kömürleri kazmaya gerek yok zaten.
Evet.
Demir bulursak kazarız. Hadi kazmaya başla diyecektim de bana yani.
Zengin, ben size buraya kazarım. iki altmış dörtlük elmasınızı alırım.
Hayır maalesef. Stoğumuz fazla yok. Ama bize yardım edersen, çünkü biz yardım etmiştik ya sana dükkanı yapmanda. Kömürleri falan alabilirsin bu arada. Hani sen böyle yemek falan pişiriyorsun ya.
Tamam.
Lazım olabilir.
Benim yukarıda bir işim var.
Ee, kuzen sen gidip kendine kazma yap. Bizimle kaz.
De yapıyorum.
Tamam. Kazayım ya. Her yeri kazacağım. Her yeri, her yeri, her yeri. Taş da lazım olabilir. Şurayı sonradan kapatırız. Lazım olur. Keşke daha güçlü kazmalarımız olsaydı. İkisi de gitti. Heh. Buradan genişletmeyelim bence. Aşağı doğru.
Fakir nereye gitti ya? Bize yardım ediyordu. Fakir!
Ben diyeyim.
Gelip bize yardım etsene.
Şurayı düzeltiyorum ben ya.
Tamam o zaman. Ama hemen gel.
Şu sizin kırık yolu tamir edip geliyorum.
Tamam.
Bu işi bitirelim, sonra bizim restoranda bir güzel yemek yeriz. O da benden olsun.
Zaten bizde kurabiye falan var. Onları da evde yiyeceğiz. Yarın olabilir aslında.
Bence bu kadar kazma... Bence bu kadar kazmamız yeter değil mi? Akşam da oldu.
Evet.
Yarın yaparız.
Şöyle ben bir yol açayım. Gerçi varmış. Hadi ben gidiyorum.
Zengin.
Ben de geleyim.
Zengin.
Efendim.
Buraya bir dakika gelebilir misin?
Hayır maalesef. Gidip uyuyacağım. Çok uykum geldi.
Ne geleyim?
Şu eve gidip biraz uyuyayım ya. Ay, uykum geldi.
Artık balkonda uyum, uyumamız sıkıntılı ya.
Havalar da soğumaya başladı.
Şöyle suyumu da içeyim.
Çok üşüyeceğim artık. Ah, ah, ah.
Şöyle ben de uyuyayım.